Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Yaşasın halkların kardeşliği. Yaşasın halkların kardeşliği.
Savaşa karşı barışı, ölüme karşı yaşamı savunuyoruz. İnsanlık tarihi boyunca tüm dünya halkları eşitsizlik, adaletsizlik ve iklim kriziyle boğuşurken egemenler silahlanma ve savaş peşinde oldu. Tarih boyunca insanlarca, milyonlarca cana, doğa katliamına, tarifsiz acılara yol açan savaşın sonuçlarına rağmen silah harcamaları sürekli artıyor. Yeni nükleer silah denemelerinin ardı arkası kesilmiyor. Ülkeler arası silahlanma yarışı uzayda gerçekleştirilen yeni silah denemeleriyle daha tehlikeli bir hal alıyor. Sadece dünyayı değil, galaksimizi tehdit eden bu çılgınlığın arka planında her zamanki gibi sınırsız kar güdüsü, sömürü çarkı ve sınıfsal hegemonik güç savaşları yatmaktadır. İnsanlık tarihinin kanlı savaşlarından biri olan İkinci Paylaşım Savaşı'nda Almanya'nın Polonya'yı işgali süresince milyonlarca insan katledildi, soykırıma uğradı ve kentler yok edildi. Geride milyonlarca ölü, milyonlarca engelli, yerle bir edilmiş kentler, yeri belirsiz gömülü halde tonlarca patlamamış mühimmat ile büyük bir acı ve gözyaşı bırakıldı.
Susma, haykır, savaşa hayır.
Bu acıların bir daha yaşanmaması için 1981 yılında 1 Eylül Dünya Barış Günü olarak ilan edildi. Halen emperyalist güçleri, gerici güçler sermayenin sınırsız ve koşulsuz dolaşımı için kan dökmeye, işgale ve büyük bedeller ödenerek elde edilmiş temel hak ve özgürlükleri ayaklar altına almaya devam ediyorlar. Oysa ki ırk, dil, din ve kültür farkı gözetmeden demokrasi, özgürlük ve barış içinde bir arada yaşamamız mümkün. Buna rağmen dünyada ve yaşadığımız coğrafyada savaşlar, çatışmalar hala yaşanmaya devam ediyor. Ve bizler bu ortamda 1 Eylül Dünya Barış Günü'nü kutlamaya çalışıyoruz. Emperyalist gerici güçler kendi politikalarının neden olduğu mültecilik, göçmenlik üzerinden halklar arasındaki milliyet, din, dil, mezhep ve etnik kimlik farklarını düşmanlaştırma politikalarına savaşları gerekçe haline getiriyorlar.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Halen devam etmekte olan Rusya-Ukrayna savaşı, emperyalistlerin güç paylaşım savaşı olup bedelini ise milyonlarca insan ödemektedir. Pek çok insan yaşadıkları kenti terk etmek zorunda kalmış ve çok sayıda insan hayatını kaybetmiştir. Öte yandan Orta Doğu'nun içinde bulunduğu çatışma ve savaş koşulları başta Kürt halkı olmak üzere tüm Orta Doğu halkları emperyalist güçler ve iktidar güçlerince rant ve paylaşım çerçevesinde oyalama, inkar ve çözümsüzlük politikalarında ısrar ediliyor. Çatışmaları derinleştiriyorlar. Kürt illerinde uygulanan sömürge, imha ve ayrımcılık Türkiye'nin savaş politikalarının sonucudur. Sınır ötesi operasyonlar adı altında binlerce insanın ölümü ve coğrafyasının dışında göçmen, mülteci olarak yaşamak zorunda kalmaları uygulanan savaş politikalarının sonucudur.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Savaşın bir sonucu olarak göçmen ve mültecilerin ülkelerini terk etmek zorunda kalmaları, iktidarın ise mülteciliğe yol açan politikalara yönetmesi gereken öfkeyi savaşların mağdurlarına yönelterek bir yandan yeni çatışmaların fitilini ateşliyor. Öte yandan da iktidarlarını pekiştirmeye çalışıyorlar. Egemenlerin savaşçı politikaları sonucunda ülkemizde derin bir ekonomik kriz ve yoksulluk yaşanmakta olup sürekli bir ekonomik kriz hali oluşmuştur. Dünyada ve ülkemizde artan çatışma koşullarında kadınların haklarına yönelik saldırı, kadınlara kölelik koşullarında yaşam dayatması, çocuk yaşta evlilik, taciz ve tecavüzlerin normalleştirilmesi gibi koşullarla kadınlar yaşamak durumunda kalmıştır. Coğrafyamızda AKP, MHP faşizminin uyguladığı kadın düşmanı politikalar sonucunda pek çok kadın katledilmiş, tacize, tecavüze uğramış, hatta kadınlar kendilerine tecavüz eden erkeklerle evlenmek zorunda bırakıldığı yasalarla karşı karşıya kalmıştır. Biz kadınlar biliyoruz ki iktidarın sergilemiş olduğu kadın düşmanı politikalarının sebebi kadının gücünden, iradesinden ve direngenliğinden korkmasındandır. Kadınların bu gücünden kaynaklı mevcut iktidar tarafından toplumsal yaşamın dışına itilmeye çalışılmaktadır. Kadın cinayetlerinin önlenmemesi, kadına yönelik taciz ve tecavüzün artması böyle bir şiddet ve savaş ortamının sonucudur.
Kadınlar savaş istemiyor.
Nefret saiki ile LGBT artılara yönelik fobik saldırıların ve söylemlerin her geçen gün artışına tanık olmaktayız. Ekmeğimize, geleceğimize, aşımıza, ormanımıza, suyumuza göz dikenler, halkların bir arada yaşama iradesini de iktidarları için en büyük tehdit olarak görüyorlar.
Yitip giden hayatların yanı sıra doğa tahribatının dünyanın geleceğini tehdit eder düzeye ulaşmasının son kanıtı olan pandemiye, yaşanan orman yangınları ve sel felaketleri gibi açık göstergelere rağmen doğa talanı, HES'ler, canlıların yaşam alanlarının ortadan kaldırılması, orman yangınları, sera gazlarının kullanımı ve benzeri gibi örneklerle devam ediyor. Sermaye ve rant için yaşama dair ne varsa ortadan kaldırılması zerre kadar umurlarında değil. Samsun halkı biliyor ki insanlığın barış ve dostluk içinde eşit, özgür ve adil olarak birlikte yaşamak en temel insan hakkıdır.